Değerlendirme de alacağız kendisinden. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz'le birlikteyiz. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Piyasaları değerlendiririz ama isterseniz sizinle daha önceki programlarda sıklıkla konuştuğumuz, bugün de Sabah gazetesinde tam sayfa röportaj şeklinde verilmiş Dilek Güngör'ün SPK Başkanı'yla röportajındaki başlıklar. Oradan devam edelim. Çünkü bu oynaklıklar yatırımcı cephesinde hele hele yeni gelenlerde, bu oynaklığa aşina olmayanlarda bir miktar stres arttırabiliyor, stres yaşatabiliyor. Bu uyarıları da tekrar bir gözden geçirmekte fayda var diyoruz. Manşet şöyle olmuş. Kredi çekip borsaya girilmez. Bunu biz yıllardır konuşuyoruz, anlatıyoruz ama böyle bir durum yaşadı mı şu anda Türkiye? Düşük faiz ortamı, borsanın bir noktada alternatifsiz olması gibi bir durum yaratıp emanet parayla borsaya hisse senedi yatırım yapmaya gelen insanlar var mıydı? Varsa bunun tehlikesi nedir? Onu biraz açar mısınız bize?
Faizler düşükken ve borsa ucuzken bu oluyor ve olması da aslında normal, doğal bir şey. Yatırımcı düşük faizle borçlanıp hisse senedine giriyor. Zaten büyük yatırımcılar krediyle hisse senedi taşırlar. Bu olağan bir şeydir ama küçük yatırımcıların da benzer eğilimler gösterdiğini görüyoruz son 6 aydır. Bu konuda <clears throat> benim sık sık vurguladığım yatırım danışmanlığı eksikliğinin bir problem olduğunu söylüyordum. Röportajı ben de sabahleyin okudum. SPK Başkanı'nın söylediği yatırım danışmanlığının daha ucuz ve daha etkin küçük yatırımcıya ulaşması için bir model düşündüklerini, üzerinde çalışıldığını söylemiş. Bu olumlu bir gelişme. Çünkü aynı röportajda finansal okuryazarlıktan da bahsediyor başkan. Fakat şöyle bir gerçek var. Özellikle davranışsal finansçıların savunduğu bakış açısı. Yüz binlerce yatırımcıya finansal okuryazarlık vermek çok güç, hatta imkansız. Onun yerine yatırım danışmanlığı sektörünü büyütüp bütün ülkeye yayıp yatırım danışmanlarını eğitmek ve yatırım ürünlerini de müşteri odaklı yapmak daha etkin bir yol. Bu söylediğim görüş de kendisine kredi vermek açısından bahsediyorum. 2 sene önce Nobel alan Richard Thaler, Chicago Üniversitesi'nin ünlü bir profesörü, davranışsal iktisatın kurucularından biri. Tam olarak şunu söylüyor. Evet, finansal okuryazarlık, herkesin kendi yatırımını yapması iyi güzel, bunu destekliyoruz ama <clears throat> kanıtlar gösteriyor ki bu çalışmıyor, olmuyor. Onun yerine ürünleri kolay yapalım, özellikle emeklilik ürünlerini ve yatırım ürünlerini ve de yatırım danışmanlığı sektörünü yatırımcıya hizmet edecek şekilde geliştirelim. Türkiye bu yatırım danışmanlığı modelinde maalesef biraz geç kaldı. Bireysel emeklilik ürünü yaklaşık 15 yıldır büyüyor, belli bir büyüklüğe geldi. Orada gönüllü BES'te 7 milyon müşteri var.
Bir 5-6 milyon da otomatik katılımla geldi. Yani bahsettiğimiz rakamlar 10 milyonun üzerinde. Üzerine yatırım fonu, borsaya direkt yatırım yapanları da eklersek yaklaşık 15 milyon bir doğrudan ve dolaylı yatırımcıdan bahsediyoruz. Bize çok soru geliyor. Özellikle sosyal medya üzerinden. Yatırımcıların bir danışmanlık ihtiyacı olduğu aşikar. Yani bunu biz bir net bir şekilde görüyoruz ve söylüyoruz da. Hatta biz bunu gerek Borsa İstanbul, gerek SPK'da uzun süredir tanıdığımız yöneticilere de iletiyoruz. Yani böyle bir ihtiyaç var. Gelişmiş ülkelerde de böyle bir model var. Türkiye'nin de buna geçmesi lazım diye. Bir süredir buna karşı bir temkinli bir duruş vardı. Sebebini de ben şöyle anlıyorum. Bir önceki SPK başkanımızla açık açık konuşmuştuk. Kendisi şöyle demişti. Ya yatırım danışmanlığını ülkede her yere yayarsak çok fazla denetim dışı yapılar üreyebilir. Yani hepsini denetlememiz, hepsine yetişmemiz zor. Hatta yatırımcıdan para toplayıp kaçanlar bile olabilir. Yani her türlü hile olabilir diye söylemişti. Tamam, doğrudur, mutlaka bu tür yanlış işlerde oluyor bu işlerde ama birkaç tane yanlış doğru bir modeli daha fazla geciktirmemek gerekiyordu. SPK Başkanımızın yaptığı bu röportaj bu konuda artık bir adım atıldığını gösteriyor. Ben bunu açıkçası hem bir portföy yönetim şirketi genel müdürü olarak hem de Finansal Okuryazarlık Derneği yönetim kurulu üyesi olarak olumlu karşılıyorum.
Yatırımcının bilgi alma, tecrübelerden istifade etme ihtiyacı var. Bu ihtiyacı ya çalıştığı kurumlardan, müşterisi olduğu kurumlardan karşılayacak ya da denetim dışı yapılardan bahsettiniz. Bu yapıların çoğu sosyal medyada, işte Facebook'ta, Twitter'da, değişik değişik yerlerde. SPK da burayı boş bırakmıyor anladığımız kadarıyla. Ciddi bir denetim var, gözetim var. Peşini bırakmıyor, ciddi yaptırımlar da geliyor ama anladığım kadarıyla siz bu ihtiyacın karşılanması için denenmiş bir model var. Bu modeli alalım, bunun denetim mekanizmasını da kuralım ama buradaki açığı, bu kapıyı, yani tam denetimsiz, suistimale net olarak açık sosyal medya veya işte değişik işte WhatsApp, Telegram gibi uygulamaların yarattığı riskleri de ortadan kaldıralım diyorsunuz. Bunun insan kaynağı şu anda Türkiye'de var mı? Yani he desek bugün böyle bir yapıyı oluşturmak için yine bir zamana ihtiyacı olacak mı Türkiye'nin?
Bu çok güzel bir soru Erdoğan Bey. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de yatırım sektöründe insanlar yaklaşık 50 yaşında, bilemedin 55 yaşında emekli oluyorlar. Bu insanların yaklaşık 30-35 yıllık deneyimleri var. Ve ondan sonra bu iş sonuçta Bir danışmanlık işidir. Bir 15-20 sene daha faydalı bir şekilde bu işi yapmaya devam edebilirler. Diğer taraftan bahsettik, 15 milyon doğrudan veya dolaylı yatırımcı var. Onların bir danışmanlık talebi var. Burada da o danışmanlığı verebilecek deneyimli, eğitimli, SPK lisanslı bir kesim var. Bu arz ve talebi bir araya getirmek gerekiyor. Yatırım danışmanlığı modelinin de bunu yapması lazım. Çünkü hem burada produktif, yani üretken bir faaliyet söz konusu olacak. Hem de 50 yaşından sonra üretken insanların ekonomiye katkısının devamı sağlanacak. Hem de milyonlarca insan sosyal yerlerde danışmanlık arayacağına SPK tarafından yetkilendirilmiş danışmanlardan bu hizmeti alabilecek. Bu anlamda herkes açısından bir artı olduğunu düşünüyorum. Bir de şu boyutu var. SPK diyebilir ki yüzlerce, binlerce yatırım danışmanını ben nasıl denetleyeceğim? Şimdi SPK açısından da bir nitelikli istihdam imkanı sağlıyor. Bu kadar evet doğrudur. Yani binlerce yatırım danışmanını denetlemek için yeni istihdam sağlaması gerekecek SPK'nın. Üniversitelerden bir sürü genç mezun oluyor. Yani onlardan yüzlerce, 100, 200 hatta 500 tanesini alıp yetiştirmesi, nitelikli bir işte istihdam etmesinin de bir zararı yok. Hatta toplum açısından ciddi bir faydası var. Yani neresinden bakarsanız doğru bir yatırım danışmanlığı modelinin Türkiye ekonomisine ciddi katkıları olacak.
Biraz piyasaya dönelim şimdi. Bir tercih var. Bu tercihi de SPK Başkanı vurguluyor ki yatırımcıların, bireysel yatırımcıların daha çok borsada halka açıklık oranları düşük, sermaye yapıları yine nispeten küçük olan şirketlere olan ilgisi ve bu ilginin o endeksleri taşıdığı yer, yakalanan getiriler ve son dönemde yaşanan oynaklık da orada yaşanan heyecan, stres. Şimdi böyle bir tercih sorgulanmalı mı? Yani yatırımcıya şunu diyebiliyor muyuz biz? Ya siz gidip küçük hisse senetlerini alıyorsunuz ama bu doğru değil. Bunu söyleme lüksümüz var mı? Veya böyle bir şey söylemek ne kadar doğru? Veya bu tercihin içinde barındırdığı riskleri sizce yatırımcı farkında mı? Bilinçli bir tercihle mi bu yapılıyor? Bu bir değişim, bir dönüşüm mesajı barındırıyor mu Borsa İstanbul için? Bu tercihler, bu tercihin bu şekilde devamında beklemek gerekiyor mu size göre?
Çok derin bir soru açıkçası. Gerçekten birçok açıdan buna yaklaşılabilir. Birincisi şu: borsada hisseler trade ediyorsa, işlem görüyorsa yatırımcıya bunlara yatırım yapma diyemezsiniz.
Çünkü onlar işleme açık ve herkes gelip o yatırımı yapabilir. Burada yapılması gereken birincisi şudur. Halka açıklığı belli bir seviyenin altında olan şirketlerin ki %1 diyebilirsiniz, %3 diyebilirsiniz, hatta belki %5 diyebilirsiniz. Bugün %1'in altında binde birle işlem gören şirketler var. Bunlar neden borsada kaldı? Yani yıllardır bu hatalı yapı devam ediyor. Hızlı bir kararla örneğin %1'in altında halka açıklığı olan şirketler borsa kotundan 6 ay içinde çıkartılacak diye mesela bir karar gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra da daha sağlıklı bir borsa için borsada %5'in altında halka açıklığı olan şirketler işlem görmez gibi bir karar gelebilir. Ancak bu şekilde yatırımcıyı koruyabilirsiniz. Yani o kağıtlar borsada işlem görsün, yatırımcıya sen buna niye gittin? Neden sonra mağdur oldun ki? Mağduriyet mesajları gelmeye başladı açıkçası. Yani beni geçen hafta bir öğretmen kardeşimiz aradı. Bu hisselerden birini almış. Alma nedeni şu, yani o günün en fazla kazandıranına bakıyor. Çok fazla finansal okuryazarlığı borsa anlamında olmadığı için o hisseleri alıyor. Ve ondan sonra borsanın bir kararı çıktı. Tek fiyattan işlem görecek bu hisseler. Ve her gün taban olmaya başladı. Yani artık o aldığı şeyi satamıyor. Bu tür mağduriyetler maalesef yaşayacağız. Bunlar daha fazla artmadan belli önlemlerin hızlı bir şekilde alınması gerekiyor. Evet, yatırım danışmanlığı bunlardan en önemlisidir. İkincisi de borsada kote şirketlerin belli bir büyüklükte, belli bir derinlikte olması gerekiyor. Eğer değil ise, eğer olmadığı tespit ediliyorsa o kağıtların hızlı bir şekilde yatırımcı tercihinden, yani raftan hızlı bir şekilde uzaklaştırılması gerekiyor. Eminim yasal olarak bunun önünde bazı sorunlar vardır ama yani bu bahsettiğim problem 1-2 yıllık bir problem değil Erdoğan Bey. Yani 15-20 yıldır bu şirketler nasıl olmuş söyleyeyim. Yani yabancı bir şirket satın almış, çağrı yapmış, halka açık hisselerin çoğunu toplamış. Hasbelkader binde biri borsada kote kalmış. Onlar borsadan çıkartılamamış. Yani bunun borsada kalmaması gerektiğini herkes söyler. Yani bu çok bariz bir konu. Ama nedir? Bunlar borsada kalmış. Şimdi de faizlerin düşük olduğu bu dönemde yatırımcı borsaya biraz hücum etti demeyeceğim ama geldi. Geldiği zaman da en fazla hangi kağıtlar kazandırıyor, en hızlı nasıl kazanabilirim gibi. Bunlar insan doğası, yani olağan arayışlar bunlar. Ya bunlar olmasın diyemezsiniz. Yani yatırımcıya, örneğin sosyal medyada şöyle tartışmalar oluyor. Ben bu öğretmen kardeşimizin durumunu yazdığımda oh olsun işte almasaydı, bilmiyor muydu falan. Yani bu bir çözüm değil.
Borsaya pek, ben hatta şu görüşü savunuyorum 25 yıllık deneyimimde, borsada yatırım yapmak biraz duygusal bir iştir. İnsan, yani borsadaki o hareketler insan mantığını geri plana itip insan duygularını ön plana çekebiliyor. Yani ne kadar finansal okuryazar olursanız olun, ne kadar bu işin profesyoneli olursanız olun, sürekli önünüzde oynayan fiyatlar olursa ve çok sık bakarsanız duygularla karar vermeniz bir yerde kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla bu realiteyi, bu gerçeği bilerek belli şeyleri planlamak gerekiyor. Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer borsada halka açıklığı çok düşük, spekülatif bazı hisseler bırakırsak onlar bazı günler çok sert yükselişler yapabilir. Emin olun bir sürü saf insan, hatta hiç konuyla ilgisi olmayan insan o hisseleri alacaktır. Yani bunu önlemenin yolu o insanları bir sınıfa toplayayım, finansal okuryazarlık vereyim değil. Bunu önlemenin yolu o hissenin borsada olmaması. Halka açıklığı eğer gerçekten düşükse, ki bahsettiğim hisseler yani %1'den bahsetmiyorum. Binde bir, binde iki gibi halka açıklık oranlarıyla borsada yer alan şirketler var. Bunlara yatırım yapmak sakıncalıdır. Bunların borsada olması bence daha da sakıncalıdır.
Borsa İstanbul'da, buyurun estağfurullah, buyurun.
Bu konuda SPK Başkanımızın demecinde bir şey var, bir ipucu var. O yönde de bir adım atılacağını ben ümit ediyorum. Geç kalınmış bir adım ama bir laf vardır biliyorsunuz Türkçemizde. Geç olsun ama güç olmasın. Ben onu şöyle çevireyim. Geç oldu ama inşallah doğru bir model olur. Yatırımcı açısından hayırlı olur.
Oynaklık yüksek diyoruz son dönemde TL varlıklarda. Borsayla devam edelim. İşte 1200 seviyelerinde birkaç kez test edildi. İşte şu anda dünkü kapanış itibariyle 1200 seviyesinden kabaca %9 aşağıdayız. Mart dibinden bu yana yaşanmış üçüncü sert geri çekilmenin içindeyiz. Belki de en büyüğü şu an için. Yanlış hatırlamıyorsam en büyüğü olması lazım. Ve bu 400 bin yeni yatırımcı eğer daha önce ucundan kenarından bakmamışsa bile bu yaşanan oynaklıkta biraz sitesi yükselmiş halde. Şimdi birincisi, neden böyle bir tabloyla karşı karşıyayız Borsa İstanbul'da? Yani neden yurt dışı piyasalarda böyle bir düşüşten bahsetmiyoruz? Belki zirveye yakın yerlerde patinaj yapmaktan da bahsedilebilir belki dünya piyasalarının geneli için, ama bizde %9 civarında bir kayıp var bayram sonrası. Bu geçici bir durum mudur size göre? Yoksa bir doygunluk noktasına ulaştı, değişik sebeplerle de sert realizasyonlar geliyor ve bir süre daha piyasalarda böyle cansız, tatsız seyrin yaşanmasını bekler misiniz?
Aslında borsa tarafı canlıydı. Yani yabancı çıkışına rağmen yerli ilgisiyle borsa işte 120 bin eski deyimle şimdi 1200 seviyesini aşmak üzereydi. Fakat Temmuz'da yine yoğun bir yabancı satışı gördük. Bugün rakamlar geldi. Yaklaşık 900 milyon dolara yakın bir yabancı hisse satışı oldu. Bu bir ay için ciddi bir rakamdır. Yani bütün bu rakam çıkış yerli yatırımcının bunu karşılaması gerekiyor ki büyük ölçüde karşılamış. Ama tabii bir ağırlık oluşturuyor bu. Yani bu kadar yeni bir mal alınınca yerli tarafından bir miktar geri çekilmesi piyasanın normal. Diğer taraftan Ağustos ayıyla birlikte bayram tatilinden sonra şunu görüyoruz. Döviz kurunda tekrar bir yukarı doğru bir hareketlenme var. Ki dünyada dolar düşerken bizde bu oluyor. Bunu da ben faiz döviz kuru dengesizliğine bağlıyorum. Yani orada faizlerin reel olarak çok düşük olması, yani enflasyonun altında olması döviz kuru açısından bir dengesizlik yaratıyor ki döviz kuru şimdi o yeni dengeyi arıyor. Nerede durulacak tam bilemiyorum. Döviz kuru durulana kadar borsanın cansız olması, zayıf olması bence normal. Borsadaki geri çekilmeyi ben buna bağlıyorum. Ama şunu da söylemek lazım Erdoğan Bey. Borsalarda %10 hatta %20 geri çekilmeler olağandır. Yani bunlar oluyor. Bu borsaya girenlerin bu oynaklığı göze almış olmaları gerekiyor. O yüzden zaten ben yatırımcılara şunu söylüyorum, küçük yatırımcıya. Borsaya direkt gelirseniz hamama giren terler usulü burada çok ciddi terleyebilirsiniz. Hatta paranızla huzurunuz kaçabilir. Onun yerine yatırım fonlarıyla gelmeniz daha basiretli bir yaklaşımdır. Bunu bir ticari bir şey olarak da söylemiyorum. Bu konuda dinleyenleri temin ederim. Bu konudaki akademik yazına bakarlarsa, hatta gelişmiş ülke örneklerine, küçük yatırımcının borsaya gelmesinin vasıtası yatırım fonlarıdır. Yatırım fonu derken onu seçmek de kolay değil. Evet, ona da katılıyorum. Onun için de yatırım danışmanlığı gerekiyor. Ama şu an yatırım danışmanlığı yok. Yatırımcı ne yapacak? En azından bir araç var. O da Tefas.gov.tr, yani Tefas'ın web sitesi. Takasbank'ın kurduğu bir sitedir. Oldukça şeffaf, bütün fonlarla ilgili her türlü bilgiyi içeriyor. Ya onu da kullanmak kolay demiyorum. Yani üzerinde biraz bakmak, uğraşmak gerekiyor. Ama mobil versiyonu bile var. Yani oradan yatırımcı değişik kategorilerde fonlara bakabilir. Örneğin hisse fonlar, değişken fonlar, serbest fonlar dahi yeni kondu. Ondan sonra ama buradan fon alamıyorlar, onu da söyleyeyim. Bu bir bilgi platformu.
Kendi bankalarından, internet sitesinden fon alıma gidip o bankanın değil de bütün kurumların fonlarına ulaşabiliyorlar TEFAS vasıtasıyla. En azından bu yol açılmış durumda. Eskiden başka kurumun fonunu almak mümkün değildi. Yani hangi bankaya giderseniz onun portföy şirketinin fonlarıyla sınırlıydınız ama şimdi her bankadan her fonu alabiliyorsunuz. TEFAS en azından buna imkan sağlıyor. Yatırımcıyı bu konuda bir kere daha bilgilendirmek isterim.
Borsanın açılışına çok az bir zaman kaldı. Vadeli tarafa bakıyorum, vadeli işlemler borsasına. Ağustos vade endeks 30 kontratında şu anda %0.38'lik bir kayıp var. Gong'u gördükten sonra sizle bu konuyu biraz daha derinlemesine konuşmak istiyorum ama lafınızı bölmemek için devam etmeyeceğim. Açılışı görelim, daha sonra devam edelim sizinle.
Türkiye'nin global para transferi platformu UPT, piyasa alarmını sunar.
Borsa İstanbul'da gong şişe cam için çaldı ve Perşembe günü işlemlerinde açılış itibariyle BIST 100'de %0.11'lik bir düşüş var. Endeks 1091 seviyesinden yeni güne başladı. Bankacılık endeksini göreceğiz şimdi. Bankacılık endeksinde %0.31'lik bir eksi açılış gördük. Endeks 1110 seviyesinde ve sanayi endeks. Sanayi endekste %0.13'lük bir kayıpla güne başlandığını görüyoruz. Sanayi endeks 1515 seviyesinden Perşembe günü işlemlerine başlamış durumda. Hatırlatalım tekrar, BIST 100 için %0.11'lik düşüşle güne 1090 seviyesinden, 1091 seviyesinden başlandı.
Türkiye'nin global para transferi platformu UPT, piyasa alarmını sundu.
Açılışı gördük. Vadeli tarafın verdiği sinyalle paralel bir açılış var BIST 100 cephesinde. Siz son dönemde yaşanan borsadaki oynaklığın biraz enflasyon, biraz kur cephesinde yaşananlarla enflasyon kur uyumsuzluğunun getirdiği bir sonuçla değerlendirdiniz. Şunu sormak isterim. Sizin bakış açınızda mevcut gerçekleşen enflasyon rakamı, Merkez Bankası'nın sene sonu tahmini veya kurun geldiği yer, modelinizi, piyasaya bakışınızı değiştirecek boyutta mı? Tekrar gözden geçirmeye gerektirecek boyutta mı? Yoksa yaşanabilecek oynaklıklar sınırı içerisinde mi görüyorsunuz bütün bu hareketleri?
Merkez Bankası'nın açıklaması önemliydi. Yani bizi de belli bir konuda düşünmeye itti. Merkez Bankası enflasyon tahmini 1,5 puan yukarı çekti. Yani 8.9, yaklaşık 9 diyelim, %9'a çekti. Şimdi Merkez Bankası faizlerinin de aynı oranda, en az aynı oranda yükselmesi gerekir. Eğer yükselmez ise döviz kuru yükselecek. Bunu görüyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'ndan yıl sonuna kadar daha önce faiz artışı beklemez iken şimdi faiz artışı olma ihtimalini göz önüne alıyoruz. Ki olması lazım. Yoksa olmadığı takdirde döviz kuru yukarı gidiyor. Gitmesin diye çok fazla döviz rezervi harcanıyor. Yani bu aslında bir çıkmaza girdi para politikası olarak. Bu konuda dogmatik davranmamak gerekiyor. Yani piyasada faizler teknik bir konudur. Yani bazen düşer, bazen çıkar. Esas olan enflasyon ve döviz kuru istikrarıdır. Döviz kurunda ve enflasyonda istikrar sağlamak istiyorsak faizlerin her iki yönde de değişmesine alışmak, rıza göstermek gerekiyor. Gösterilmediği takdirde, olmadığı takdirde döviz kuru yukarı doğru rahatsız edici derecede çıkışa geçebilir. Şu an zaten onun emarelerini görüyoruz. Piyasada döviz kuru açısından bir rahatsızlık var. Merkez Bankası faizlerde yukarı doğru bir ayarlama yaptığı takdirde döviz kurunda istikrar tekrar sağlanabilir. O sağlandığı takdirde ben borsanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ama şu an için borsa bir süre yerinde sayacaktır. Hatta daha bile gerileyebilir. Bir miktar daha düşebilir. Döviz kuru yukarı doğru zorladığı sürece borsanın yerinde sayması, sendelemesi, bir miktar gerilemesi doğal karşılanmalı.
Yurt dışı tarafta ne görüyorsunuz? İşte salgın seyrini takip ederken vakalarda artış hız kesmiyor. Bir taraftan ABD-Çin gerilimini şirketler üzerinden takip ediyoruz. Seçimler yaklaşıyor. Tedbir destek paketleri gelmeye devam ediyor. İşte her ne kadar ABD için son pakette henüz bir uzlaşma sağlanmamış olsa bile ana gündem maddeleri bunlar. O tarafta risk veya fırsat cephesinden, küresel taraftan Türkiye için nasıl bir rüzgar esiyor?
Yani korona ile ilgili gelişmeleri tekrarlamayacağım. Yani orada bir ciddi bir aşı arayışı var. Ama bulunur mu bulunmaz mı bu bir bilim konusu. Yakından takip ediyoruz. Diğer taraftan merkez bankaları ve hükümetler şu kararlılığı gösterdi. Piyasada buna inandı. Sağlık sorunu nedeniyle ekonomilerin duruşuna izin vermeyeceğiz. Gerekli parasal desteği sağlayacağız. Piyasalarda buna uyum sağladı. Hatta Şubat seviyelerine tekrar gelmiş durumda Amerikan borsaları.
Diğer taraftan doların zayıfladığını görüyoruz. Altının yükseldiğini görüyoruz. Bunlar doların zayıflaması bütün dünya açısından aslında olumlu bir gelişmedir. Dolar zayıfladığı zaman paranın dolardan çıkıp başka yerlere gitmesi anlamına gelir bu. Tabii en çok altına yarıyor şu anda. Altının arzı sınırlı olduğu için ons olarak 2050 dolara geldi. O yükseliş devam edebilir. Yani dünyada para basıldığı sürece altın, gümüş gibi kıymetli madenlerin yükselişinin önü açık. Diğer para birimlerinde de değer kazancı oluyor. Örneğin euro dolara karşı değer kazanıyor veya pound değer kazanıyor. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde düzelmeler var. Bir tek Türk lirası bu anlamda negatif ayrışıyor. Onu görmek lazım. Özellikle dün Bloomberg ekranına baktığımda bütün para birimleri dolara karşı değer kazanmış, bir tek Türk lirası değer kaybetmişti. Bu da biraz önce bahsettiğim enflasyon, faiz ve döviz politikasının uyumsuzluğundan kaynaklanıyor. Yani bizim açıkçası bunu görüp buna göre bir tedbir almamız gerekiyor. Yoksa doların şu son birkaç haftadır gösterdiği zayıflıktan biz faydalanamıyoruz. Halbuki şu anda dolar TL kurunun da bırakın 7'yi 6,5'a doğru gidiyor olması gerekirdi. Ama Merkez Bankası gerektiğinde faizleri arttırabilir mi tereddüdünden dolayı piyasa tam aksi bir tepki gösteriyor ve Türk lirası maalesef dolar kuru 7'nin üzerine attı. Euro kuru daha da yüksek seviyelere gitti. 8.40'a gitti. Hatta Almanya'dan Türkiye'ye turist akımının önü açıldığı halde bu haber bence olumlu bir haberdi. Döviz kuru buna da olumlu tepki gösteremedi. Aslında turizm açısından önemli. Yani uzun zamandır her şey negatifti turizm açısından. İlk defa turizme yönelik olumlu bir haber duyduk ama biraz önce bahsettiğim para politikasının enflasyon dinamiklerine cevap verememesi tereddütü nedeniyle döviz kuru bizde maalesef bu habere de olumlu tepki veremedi.
Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz. Teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için Mehmet Bey. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Rica
Sağ olun. Sağ olun.
ederim.
Bir değerlendirmeye devam edelim.